Bir kısa şekilde İran'a bakalım. İran kimin emri altında peki? İran kendisi münferit, tek başına mı hareket ediyor? Yok. seksen yıldan beri İngiliz'in emri altında. Oradaki o Ayetullah Hümeyni falan filanına varıncaya kadar, ha eskiye gidecek olursak, hepsi İngiltere'den yetişme. Bakın, araştırın. Yani şu andaki İran eşittir İngiliz demek. Bir kısım dindar e, grup var. Şöyle bakıyorlar. Ya kardeşim, İran seksen yıldan beri İngiliz'in, en az yani seksen yıldan beri İngiliz'in emri altında. Bizde de yirmi beş yıl dinsiz bir idare vardı. Türkiye dinsiz miydi yani? İran'da hakeza başta Buhari Hazretleri, İmam-ı Azam Hazretleri, Pezdevi Hazretleri, Molla Cami Hazretleri, bir sürü evliya büyük zat yetişmiş. Siz buraya niye İran'ı dışarı atıyorsunuz işte Türkiye'nin en büyük düşmanı, İslam'ın en büyük düşmanı İran'dır diyorsunuz. İslam'ın en büyük düşmanı İngiltere'dir. Şu anda İran eşittir İngiltere. İran da İngiltere'nin emri altında hareket ediyor. İsrail de zaten İngiltere'nin emri altında.